At yarışı nokta com idman pistleri sunar.
Değerli izleyenler, İdman Pisti programı başlıyor. otuz Ekim Çarşamba günü İstanbul'da start alacak safkanların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Bir numarada C C iç pistte çalıştı Zülfikar Dursun'la yirmi sekiz Ekim'de yaptığı galobunda altı yüz otuz beş nokta sekiz, son dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. iki numarada Kazım Han bini bir sıfır bir nokta yedi son dört yüzü yirmi üç nokta iki olan çalışmasını sentetik pistte yaptı. Dıştaki safkanda Yasin Şeref Gümüş'le çalıştı. üç numarada Let for Cansu iç pistte çalıştı. Suat Özkan'la bir kenter yaptı. dört numarada Lion Bros görüntüde. bini bir sıfır üç buçuk son dört yüzü yirmi dört nokta yedi olan çalışmasını sentetik pistte yaptı Ali Yıldız'la Lion Brosk. beş numarada Rico Paşa İç pistte çalıştı, altı yüz otuz sekiz nokta üç son dört yüz yirmi dört nokta sekiz olan çalışmasını Yılmaz Öztaş'la yaptı. yedi numarada Persian Beauty dıştaydı. Cuma Altunbaş'la çalıştı. sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz son dört yüz yirmi dört oldu. sekiz numarada Prenses Zümra görüntüye geliyor. Mazlum Pir Demir'le Kocaeli'de çalıştı Prenses Zümra. bin bir sıfır dört son dört yüz yirmi beş oldu. Bir numarada Pranayama sekiz yüz elli bir buçuk son dört yüz yirmi beş buçuk olan çalışmasını Akın Coşkan'la sentetik pistte yaptı. iki numarada Winter My Love iç pistte çalıştı Apranti Mehmet Kaya ile içteki kır safkandı. bin iki yüz bir on yedi buçuk bin bir sıfır dört nokta iki son dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. üç numarada Bizim için altı yüz otuz yedi nokta iki son dört yüz yirmi üç nokta sekiz olan çalışmasını sentetik pistte Hayri Gönültaş'la yaptı. Bir numarada Valerian Cuma Altunbaş'ta çalıştı. Sentetik pistte iki yüz metrelik bir sprint yaptı. iki yüz on iki nokta iki oldu Valerian'ın.
üç numarada Fleximan içteydi. Sweet Caroline ise dışta. Gökmen Gökçe ile çalıştı. sekiz yüz kırk sekiz nokta iki son dört yüzü yirmi dört nokta iki oldu. dört numarada Mavi Topaz Hacı Demir'le yaptığı çalışmasını Ankara'da gerçekleştirdi. sekiz yüzü elli nokta iki son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. beş numaralı Monumental görüntüde. bin bir sıfır iki son dört yüzü yirmi dört olan çalışmasını sentetik pistte Sadık Kurt'la yaptı. Monumental. altı numarada Coming Rain iç pistte çalıştı İbrahim Kaya ile altı yüz otuz yedi buçuk son dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. sekiz numarada Point Nemo dışta, Magic Weapon içteydi. İç pistte çalıştı Cuma Altınbaş'la Point Nemo bin iki yüzü bir on yedi, bin bir sıfır üç son dört yüzü yirmi beş oldu. bir numaralı Bir Mucizem iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli beş buçuk son dört yüz yirmi yedi buçuk olan çalışmasını Tolgahan Keresteci ile yaptı İstanbul'da. iki numaralı Ben Deniz bin bir on nokta iki son dört yüz yirmi yedi nokta dört olan çalışmasını sentetik pistte Cuma Altunbaş'la yaptı. üç numarada Sakalı Savaşçı dört yüz metrelik bir sprint yaptı Sefer Demir'le iç pistte dört yüzü yirmi dokuz buçuk iki yüzü on dört buçuk oldu. dört numarada Turna Dağı görüntüde şimdi de. dört yüz metrelik sprint yapan bir diğer safkandı. Cuma Altunbaş'la yaptı sprintini. dört yüzü yirmi beş nokta üç son iki yüz on iki buçuk oldu. beş numaralı Meymene iç pistte çalıştı Tolgahan Keresteci ile. bin bir on iki nokta sekiz son dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. altı numaralı Ufkun Ötesi Ali Mehdi Altın'la çalıştı. Bursa'da altı yüz kırk üç buçuk son dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. yedi numaralı Arçuray öndeydi. Altın Saçlı arkadaydı. Müslüm Örtünç'le çalıştı Ankara'da Arçuray bin bir on bir nokta yedi son dört yüzü yirmi dokuz nokta üç oldu. bir numaralı Atomic Monster iç pistte çalıştı Tolgahan Keresteci ile. bin bir sıfır üç nokta dört son dört yüzü yirmi beş oldu.
iki numarada Bebeğim Olduğun sekiz yüz elli buçuk son dört yüzü yirmi dört nokta altı olan çalışmasını Seçkin Aydoğan'la sentetik pistte yaptı. dört numarada Enhance the Planet görüntüde iç pistte çalıştı. Tolgahan Keresteci ile iki yüz metrelik bir sprint yaptı. iki yüz on üç nokta üç ile geçti Enhance the Planet. beş numarada Arnavut Kuz iç pistte. Maksat Yazverdiyev'le bir sprint yaptı. dört yüz metrelik sprintinde dört yüzü yirmi dört buçuk son iki yüz on iki nokta iki oldu. altı numarada Kızım Ela iç pistte Zülfü Kaya ile çalıştı. sekiz yüz elli son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. yedi numarada Lola Summer iç pistte çalıştı Sedat Çiftçi ile sekiz yüzü kırk sekiz nokta yedi son dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu. on numarada Rainies Ankara'da çalıştı Onur Yılmaz'la altı yüz otuz sekiz buçuk son dört yüzü yirmi beş oldu Rainies'in. on bir numarada Secret Mirror Uğur Levent'le yaptığı çalışmasını sentetik pistte bin iki yüzü bir on yedi buçuk bin bir sıfır dört son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. Bir numarada Extraction Bursa'da çalıştı. bin iki yüzü bir on yedi, bin bir sıfır üç nokta iki son dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. Sinan Ülgen'le çalıştı. üç numarada The Oral bin bir sıfır üç nokta sekiz son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. Hacı Demir'le Ankara'da çalıştı The Oral. dört numarada Catch the Stars iç pistte Mustafa Gündüzeli ile bir kenter yaptı. yedi numarada King Ova altı yüzü kırk bir buçuk son dört yüzü yirmi yedi olan çalışmasını Bayram Şanlı'yla İzmir'de yaptı. bir numarada Köçek bin bir on iki son dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. Bursa'da çalıştı Sergen Altın'la Köçek. iki numarada Luzia iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta sekiz son dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. Osman Koparan'la yaptı çalışmasını Luzia.
üç numarada Berkalp bini bir on üç buçuk son dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz olan çalışmasını Ankara'da Resul Keskin'le yaptı. dört numarada Hür Uçan arkadaydı. Oda Ateşi ise öndeydi. İç pistte çalıştı Hür Uçan. sekiz yüz elli altı son dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. Erhan Soy kuvvetle çalıştı. beş numaralı Ildırlı. Sedat Çiftçi ile bir kenter yaptı Ildırlı. altı numaralı Kozmos altı yüz kırk nokta yedi son dört yüz yirmi altı nokta dört olan çalışmasını Yasin Demirkıran'la sentetik piste yaptı. bir numarada Dilan Kız iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta üç son dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. Birol Şengel'le çalıştı Dilan Kız. iki numarada Prenses D bini bir on dört nokta yedi son dört yüz yirmi sekiz olan çalışmasını Bursa'da Eren Akduman'la yaptı. dört numarada Yelbeğen iç pistte Hacı Altunbaş'ta çalıştı. bini bir on son dört yüz yirmi sekiz oldu. altı numaralı Başkasap iç pistte çalıştı. bini bir on iki son dört yüz yirmi sekiz olan çalışmasını Hacı Altunbaş'ta yaptı. bir numarada Kando sekiz yüz kırk sekiz nokta iki son dört yüz yirmi üç nokta altı oldu. Ufuk Birlik'le sentetik pistte çalıştı. iki numarada My Boy Tomo sekiz yüz elli üç buçuk son dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. Onur Fidan'la çalıştı My Boy Tomo. My Boy Tomo Ankara'da çalıştı. üç numarada Native Talent sekiz yüz elli son dört yüz yirmi beş nokta üç olan çalışmasını Ankara'da yaptı. dört numarada Down Runner dıştaydı. Reflected Glory ise içte. Bursa'da çalıştı Down Runner Sadık Hüseyin Dal'la bini bir sıfır dört nokta dört son dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. beş numarada Son Elçi iç pistte çalıştı Mehmet Sav'la. altı yüz kırk nokta üç son dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu.
yedi numaralı Amadeus iç pistte çalıştı. bini bir sıfır iki son dört yüzü yirmi dört nokta iki oldu. Suat Özkan'la çalıştı Amadeus. sekiz numaralı Filius Ventus Gökmen Gökçe ile çalıştı. sekiz yüzü kırk dokuz nokta iki son dört yüzü yirmi beş oldu Filius Ventus'un. dokuz numaralı Yargıç Kadir Çelik'le çalıştı. sekiz yüz elli buçuk son dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu Yargıç'ın galobunda. on numarada Captain Marshall iç pistte çalıştı Ömer Ceviz'le. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu Captain Marshall'ın. on bir numaralı Massaba görüntüye gelen son safkan oluyor. Mustafa Gündüzeli ile sentetik pistte çalıştı. altı yüz otuz altı buçuk son dört yüzü yirmi üç nokta yedi oldu Massaba'nın. Değerli izleyenler, dokuz koşudan oluşan İstanbul İdman Pisti programı sona erdi. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz. Şans sizinle olsun.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.